Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Gaming Yağız. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki oynuyoruz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız beni güçlü bir kanal yaparsınız ve beni mutlu etmiş olursunuz. O zaman videoya geçelim. Shadow Fight e, Shadow Fight iki benim eskiden de oynadığım ve çok sevdiğim bir oyun. Ben de dedim niye bunun videosunu yapmayayım? Neyse. Ee, o yüzden başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada bunu hileli yükledim. Canınız sıkılmasın diye, yani böyle silah almak için o kadar o kadar şey yapmayalım diye. Hileli. Vay be, eski hile arkadaşlar dokuz milyon filan, dokuz trilyar para filan veriyordu hepsinde. Öyleydi ama şimdi artıyor paramız. Öyle bir hile. Eksilmiyor ama artıyor. Neyse, çok konuştum, videoya geçelim. Lilix. Lilix ile dövüşeceğiz. Huzurluğumdaki güzel kurtçuk kim? Ne diyorsun lan sen? Zamanımı senin gibilerle dövüşmek için harcayamam. Benim gibiler mi? Benim gibiler derken? Şu tipe bak. Tipe bakar mısınız? Şu tipe bakın ya. İşte Sıhin emir senin konuşmanı dinleyemem. Çince konuşmalar yapıyor. Aa, bu adam kimdi? Aa, hatırlıyorum. Ben bitirmiştim oyunu. Titan'a gelmiştim. Sıhin. Sıhin. O nasıl bir isim lan? Çince mi? Amerikanca mı? Ne lan? Hadi bakalım. Oo, bıçak dövüşü. Yanlışlıkla oyundan çıktım arkadaşlar. Neyse. Şu müziği de açalım. Oo ya lan. Ben oyundan attı. Sen kimsin de arkacılık yapıyorsun? Sen kimsin lan, yat yere. Uykun gelmiştir. Hop hop. Shadow Fight oynayınca saldırganlaşıyorum arkadaşlar. Uf, video bitsin. Evdeki bütün yastıkları yumruk atacağım. Televizyona da yumruk atacağım. Her şeye yumruk atacağım. Aa, geber geber. Senin ümüğünü çıkartacağım. Ümüğünü çıkartacağım. Beynini keseceğim. Beynini ortadan ikiye böleceğim. Geber geber gerizekalı. Geber geber. Oy, çok sinirlendim. Geber, kafanı ortadan ikiye karpuz gibi yaracağım. Sen kimsin de bana vuruyorsun? Bırak lan. Bir vurayım. Heh. Kalk, kalksana, kalksana. Kalk lan, kalk. Senin o beynini ikiye böleyim. Ağzını burnunu dağıttım. O maskeni çıkartıp senin kafana sokarım. Bak, bir yerine sokacaktım ama ayıp olurdu. Suikastçı birlikleri. Sus lan! Ah, sinirlendim. Arkadaşlar, YouTube telif atmaz inşallah. Şiddetli video diye. Telif neydi lan? Neyse. Tabii ki my. Biz bu salağı kurtarmaya çalışıyoruz. Şuradan.
Bakın şu tapınak var ya, Solgun'un tapınağı. Oo, senin de kafanı kesip odama süs niyetine asacağım. Oy çok vahşileştim. Ben de seni doğrayacağım. Seni yaşlandıracağım. Neyse, bir şey bulamadım. Arkadaşlar oyunu bilmeyenleriniz için zaten çoğu kişinin, çoğunuz biliyordur. Çoğunuz da bilmiyordur. Bilmem. Ee, buradaki şeyleri ala ala güçleneceğiz. Ben şunu ben biz ne yapardık biliyor musunuz arkadaşlar? Şu kan biçiciyi alıp ikide bir de güçlendirip güçlendirip onunla devam ederdik ama artık öyle bir alışkanlığım yok. Kan biçici de bayağı güçlü. Sevdiğim silahlardan biri. Durun bir bakayım. İkinci seviyeye geldiğimde şey olacakmış. Ee, neydi onun ismi? Yeni silahlar ve zırhlar alacağım. Bu an, bu şu an imkansız arkadaşlar. O yüzden gücümüzü arttırmak için turnuvaya giriyoruz. Evet. Maymun mu? Senin ağzını burnunu kıracağım. Haberin yok mu? Şu gözlere bak. Bendeki gözlere bakın. Tam bir Jedi'yim. Jedi değilim ben. Gölgeyim. Arkadaşlar oyunu bilenler şu gölge ta ay Solgun'un tapınağında bir şey giriyordu içimize ama neydi? Karanlık bir şeydi. Sonra böyle bir savaşçıya dönüşüyorduk. Şeyin sonunda da şey oluyordu. Neyse söylemiyorum. Birkaç bir, birkaç milyon bölüm sonra görün. Milyon değil arkadaşlar. Ben iyiyimdir Shadow'da yani. Ağzını burnunu kırarım. Bu ne ara yükselmiş canavar? Ben daha yeni mi yenmemiş miydim? Ha, yenmiştim doğru. Sizinle konuşurken işte zaman ne kadar hızlı geçiyor. Ağzını burnunu. Kafasını yardım adamın. Aa, iyi oldu. Yat lan yere. Kalkma sakın, kalkma. He, kalkmaya çalışma yoksa kafanı bunu geçirdim mi ortadan ikiye bölelim. Bölelim. Sizden ne gülüyorsun? O sensei. Oh. Şu ghost me. Şu ghost me. Şu ghost me ne lan? Aranızda Çinli var mı? Arkadaşlar yani küfür değildir inşallah. Ne arasın Çinli? Değil mi? Çinliler de gelip GAMİNG Yağız izleyecekti. Allah Allah. Gaming Yağız'a bak sen. Uya! Bu hareketleri biliyorum ben sensei. Ben Titan'la dövüştüm. Arkadaşlar. İnanmayabilirsiniz ama Titan'la dövüştüm. Altlardaki şeyi de ben oyunu bitirmiştim eskiden.
Çoğunuz inanmasa da. Heh, tamam, serbest bıraktı bizi. Şimdi buradan yumruk yüzüğü alacağız. Karambit miydi lan? Bu yok lan, karambit bıçaktı. Neyse, boş verin. Bunu alalım. Bunu da al. Gördüğünüz gibi. Mesela biz beş beş altın veriyoruz ya. Vermek yerine alıyoruz. Mükemmel ya. Öyle bir hile. İmkansız hala. May, miğferin bir tekrar, tekrar gösterme. Ne diyormuş? E e yani ne istiyorsun bizden? Sus May. Seni kurtarmak için çalışıyoruz burada. Seni kurtarıp öldüreceğim. <laughs> Bu ne lan, bıçağı yalıyor. Bıçağı niye yalıyorsun? Korona var, korona. Korona kapan. Kap da bir öl. Hop hadi. Hop hop. Bu karambitin şunu. Ay karambit diyorum ya. Muştaydı bu değil mi? Aynen. Lan silah. Kar Muştam elimden düştü. Muştaydı herhalde arkadaşlar bu ya. Hatırlamıyorum ismini. Yani şimdi yorumlarda hatırlamadığım için dalga geçeceksiniz. Lütfen geçmeyin. Yani çünkü bilmemek suç mu da yani? Biliyordum da unuttum. Neyse. Geber! Seni kafanı... Kadın ağzımı burnumu kırdı. Senin ağzını burnunu kırarım. Aa, aa, geber! Kalksana, kalksana, beynini ortadan ikiye bölerim. Ağzını burnunu kırarım, bağırsaklarını patlatırım. Ne? Shadow Fight ikiyi sever misin? Hayır. Severim aslında ama şimdi şeylere gönderir arkadaşlar. Oyunu geliştirmek için fiziksel paylaşın. Asla. Sus. Bize bir de teklif sunuyor ya. Seni kurtarmam bak giderim. Kurtarma. Oğlum burada ne de bir yazıyor ya. Buradan bir şey alınmıyor şu an. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Ekipmanı. Ana. Kafama takmamışım herhalde. Şimdi mi taktım? Yok. Anlamadım arkadaşlar. Neyse. Şunu bir alalım. Öyle dursun. Hemen girelim turnuvaya. Bakalım. sekiz dakika olmuş video. Arkadaşlar fazla neden video atamadım onu da söyleyeyim. Şu gerizekalı palyaço kafalı manyağı öldüreyim.
Joker taklitçisini e, size söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle bir şey ki ben şöyle bir seriye başlayacağım. E, Realm açacağım ve orada Survivor'a başlayacağım. Mesela benim arkadaşlarım var, oraya onlar da gelecek. Ama Realm açamıyorum. Xbox hesabıma giriyorum. Onunla da açabiliyor, açamıyor. YouTube'dan bakıyorum Realm aç yazıyor ama giriyorum dünya oluştura. Realm aç yazmıyor. Ben oturumumu da açtım. Xbox hesabı. Olmuyor ya. İngilizce yapıyorum oyunun ayarlarını, olmuyor. Bir şeyler siliyorum, olmuyor. Hiçbir şey. Arkadaşlar nasıl yapılıyor söyleyin onu yorumlarda. Yani söylerseniz çok güzel bir seriye başlayacağız. Onda sadece böyle Survivor'da değil, böyle troller de yaparız. Çok şeytani fikirler var aklımda. Evet. Hemen başla. Gel lan buraya, kaçma. Benim saçımda da bakın öyle ip gibi bir şey var. O da e, takmış Iron. Sen demir misin lan? Demir golem. Demir golem misin lan sen? Oo, hadi bakalım. Yat lan yere, yoksa kafanı kırarım. Saldırganlaşıyorum arkadaşlar. Videoda saldırıda konuşamadım. Ağzını burnunu kırarım. Yat lan yere. Geber, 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 geber pislik, geber, geber. Oy, sıyrık almadan bile kafasını kestim. Kesmedim aslında. Evet, bir kere daha yaparsak seviye atlıyoruz. Yine mi bıçak yalayan kadın? Bıktım senden geri zekalı. Hadi bakalım. Şimdi sakince oynayalım, tamam mı? Derin nefes al. Ağzını burnunu kırarım. Ağzını burnunu. Kafanı ortadan ikiye böleceğim. O bıçakları alıp kafana sokacağım. Aa, aa, senin ağzını burnunu kırarım. Aa, aa, aa. Gebereceksin. Gebereceksin. Aa, kafana sokacağım bu karambitleri. Yine karambit dedim. Aa, çıldırıyorum. Sinirden ağzımdan alev atacağım. O kadar sinirlendim. Evet arkadaşlar, bu, bu arada bölüm olarak, olarak oynayacağız bunu. Bölüm bölüm olacak. Yani tek bölüm çekmeyeceğiz. Shadow Fight birinci bölüm. Ağzını burnunu kırarım. Vallahi seni ağzını açar ortadan karpuz sinirden laf bile atamadım. Brutal olmuş. Brutal. Ağzını burnunu. Yere yat lan. Yat lan yere. Hii, sen bana o hareketi yapmayacaktın. Vay ya. Ben seni flütle bile öldürürüm.
Ben bu harbiden he, ben bu kadını flütle bile öldürürüm. Ne gerek var muştaya? Flüt getirin bana, öldüreyim ya. Müzik çalarak öldürürüm. Hemen şunları da alayım. Sesim orada çok garip geldi lan. Oni şapka. Biz de bunu güçlendirdik. Ses, set olarak ne yapardık biliyor musunuz? Hep şöyle yapardık. Nerede o? Heh. Bunu giyerdik. İkide bir de bunu güçlendirirdik. Bir de bu huni şapkayı takardık. Koni şapka. Huni ne lan? Hemen şunu da alalım. Oh mis. Ateşli silahlar kilidini açmak için Lilix, Lilix gerizekalısını yenmelisin. Onu yenemeyecek kadar ne var salak? Hemen onu yen ve ateşli silahları al. Sus lan, bana gerizekalı deme. Kendi kendimle konuşmaya başladım. Mükemmel. Say. Ben şunu istiyorum. Bunu şu an ne istersen iki tane derlerse bunu ve şunu isterdim valla. Ninja kılıcı çok güzel kullanması. Tamamdır. Ninja gibi hissediyorum kendimi. Çünkü ninja kılıcı olduğu için ninja gibi hissediyorum. Beyniniz yandı. Biliyorum. Yeraltı kilidini açmak için hikayeyi geç. Ağzını burnunu kırarım bak. Yer altına inmek istiyorum. Kürekle mi iniyoruz ki yer altına? Mükemmel espri. Hemen korumalar. Bu ne lan, öküzün teki. Senin gibi böylesine önemsiz bir yaratık benim için ucuz bir meydan okuma olur. Yok olmaya hazır ol küçük adam. Ne lan küçük adam diyorsun? Aynı boydayız. Bunun ismi neydi? Kiramit mi? Kiramit. Tuğlaymış. Kiramit. Ben sana kiramit diyeceğim. Çimento. Çimento. Çimento senin artık ismin. Tamamdır. Şimdi bana küçüksün diyor. E aynı boydayız. Ne şeyi hava atıyorsun? Adamın üstüne bir şey giy. Üşümen mi lan böyle? Şu resmine bakın. Profil resmine bakın bir. Üşümüyor mu böyle lan? Üstüne bir şeyler giy. Atlet falan giy. Ağzını burnunu kadar. Oo, seni gebertirim. Aa, aa, kimmiş Tuğla? Tuğla kralım hadi. Hadi Tuğla, hadi Tuğla, hadi Tuğla kralım. Hadi Tuğla kralım. Hadi Tuğla kralım. Geber. Kıma. Aa, kafama soktu. Kıma. Sana tekme atacağım. This is Sparta yapacağım. This is Sparta. Kafama geçirdi. Sparta. Geber. Yere e, çöm. Kalkma sakın.
Hadi arkadaşlar biraz tuğla kıralım. Bak sakin ol, sakin ol. Aa, senin ağzını burnunu kırarım. Seni tuğla gibi kıracağım. Ne, nasıl espri ama seni tuğla gibi kıracağım. Çok iyi bir espri. Neyse. Ağzını burnunu kırarım. Seni var ya keserim bacaklarını. Senin ağzını burnunu kırarım. Konuşamıyorum sinirden ya. Sinirden konuşamıyorum. Senin o sopaları alıp sokarım şeyine. Neyse konuşmayayım. Video YouTube telif atmazsa iyidir. Senin onları alıp şey... Vallahi diyeceğim. Kalkma lan yere yat. He, aferin. Ninni de söyleyeyim mi canım? Heh, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan az önce bana şey diyordun? Ben ben anlamıyorum. Çünkü finduk beyinliyim. Senin kadar e, küçük bir şey benim nasıl yenebilir? Çünkü finduk beyinlisin. Finduk beyinli kim biliyor musunuz arkadaşlar? Evet. Kuzenim Genca. Onunla da videolar gelebilir isterseniz. Hemen şuradan da birazcık şey alayım. Güçlendirdim sayıyı. Ha bunları da güçlendirebiliyormuşum hemen. Bedava. Ana. Şunları da alayım da. Çekil. Heh. Koni şapkayı da şey yapayım. Arkadaşlar yine oyunda. Evet arkadaşlar bugün sizlerle Shadow Fight oynadık. Birazcık tuğla kırdık. Birazcık maymunla uğraştık. Maymun maymun. Neyse. O zaman bunu kırarım. Seninle de dövüşecek mi boks, boks torbası? Bosk torbası. Bosk torbası. O ne lan? Boks torbası. Seninle de dövüşecek mi? Hayır. Hayır. İstemiyorum. Vurayım. Acıyor mu lan? Acımıyor. Ağzını burnunu kırarım. Saldırganlaşıyorum Shadow oynayınca. Neyse. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan da haberdar olmak için çan işaretine basarak bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Boks torbası ne yapsınlar videoyu? Like atsınlar. Adam ol lan. Adam ol. Bak öyle demeyeceksin. İ diye diyeceksin. İ, i. Neyse. Hoşçakalın. Bay bay. Daha fazla Shadow için yorumlara Shadow yazın. Bay bay.